Günaydın YouTube, benim ismim Selin. Teşekkürler bu videoyu açtığınız için. Bu sabahleyin beni baş havlusunda yine bulabilirsiniz. Sabah rutin videolarımda genelde beni böyle görüyorsunuz. Şimdi ben banyodan çıktım. Bugün benim okulumun prom günü. İşte Amerika'da prom diye bir olay var. Çok büyük bir parti oluyor. Genelde çok lüks bir yerde. Şimdi ben aşağıya bakıyorum odamdan ve burada sigara börekleri gördüm. Anneannem, teyzem, annem hepsi beraber çalışıyorlar. Yüzüm birazcık kırmızı görünüyorsa şimdi ben maske sürdüm ve direkt banyodan çıktım. O yüzden bakıyorum bu maske olacak mı olmayacak mı? 5-10 dakika bırak diyorlar. O yüzden bekliyorum işte bunun kurumasına. Şimdi herkes elbiseyle gidiyor ama ben böyle gideceğim. Şortlarla, tişörtümle beraber. Yok, şaka ediyorum. Elbisemi biraz sonra giyeceğim. Şimdiden giymek istemedim buruşmasın diye, bir de rahat olmak istedim. Saçlarımı biraz sonra yaptıracağım. Bir saat içinde mi ne gideceğim. Makyajımı ben kendim yapacağım ve onu çekeceğim. Göstereceğim size nasıl makyajımı yaptım diye. Zannetmiyorum konuşacağımı çünkü bir an önce bitsin diye ama sadece gösteririm yani ne koyuyorum yüzüme, ne yapıyorum diye. Ve umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bugün vlog çekmek istedim birazcık. Dün tırnaklarımı yaptırdım gördüğünüz gibi. Genelde ben böyle hiç tırnak yaptırmıyorum ama tırnaklarım hiç yoktu. Gerçekten çok kötüydü. Ben çok mutluyum bugünü sizinle paylaşmak için. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ebru teyzemle tanıştırmak istedim. Türkiye'de yaşıyor. Buraya geldi. Promum için, mezuniyet olduğum için ve saçlarımı göstermek istedim.
Çok güzel olmuş Selin, çok beğendim.
Teşekkürler Ebru.
Şimdi arkadaşlar makyajımı bitirdim. Birazcık koyu oldu. Emin değilim. Böyle tutacak mıyım? Belki birazcık da silebilirim de. Birazcık daha açık yapabilirim. Emin değilim. Daha hala gündüz olduğu için de tabii ki şimdi benim için çok koyu geliyor ama gece vakti olduğunda pek o kadar koyu gözükmeyeceğini düşünüyorum. Evde saat 4'te mi ne benim partiyim başlıyor. Bizim pre-prom partimiz bizim evimizde olacak. Yani prom'daki önce parti oluyor genelde. Galiba 40-50 kişi falan mı ne gelecek toplam ailelerle beraber. O yüzden bayağı büyük bir parti. Evet, video çekimden sonra, makyajdan sonra işte gördüğünüz gibi gerçekten çok değişik makyajlar var. 1000 tane makyaj malzemeler var burada. Teyzemle buradayız. 1,5 saat mi ne kaldı partinin başlamasına. Oturuyoruz işte, pek yani yapacağımız bir şey yok.
Senin için geldik. Bugün çok özel bir gün. Senin tüm <laughs> arkadaşlarıyla birlikte burada lise mezuniyetini kutlayacağız.
Ya neyle konuşuyorsun? Neyle konuşuyorsun? Böyle sanki rapormuş gibi. Anne de aynı şey yapıyor.
Rapordayız o zaman diyelim. Her şey gönlünüzce olsun. Darısı sizin de başınıza kızlar, oğlanlar, hepinize.
Hepinize. Şimdi bir köpek kaçtı. Komşunun köpeği çağırdı. Şimdi Buddy'nin leash'inle beraber bunu tutmaya çalışıyor.
Eve koyacağız.
Komşularım evde değilmiş ve köpekleri kaçtı. Nereye koyacağız? Bizim partimiz var.
Bahçeye mi koyacağız? Bahçeye mi?
Bunun bekle şeyini... Annem bunun üstünde numarası falan vardır bunun.
Nesi?
Numarası falan var mı üstünde? Var mı numarası?
Sen ne kaçtın oralardan? İpek üstümüze atladı bizim Selin'le böyle.
<laughs> Üstüme öyle bir ağladı ki dedim iyi ki elbisemi giymedim.
Öyle bir atlıyor ki bak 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 böyle yapıyor.
Ay çok...
Böyle yapıyor evet.
Yok yok yok. Bak orada evet.
Okay.
Numara orada.
Var mı numara? Oku oku oku.
Evet numara var.
Ya.
Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
İşimiz gücümüz var Selin. Selin.
<laughs>